Eş adaylarıyla tanışmaya çalışanlara çok önemli bir önerim var. Geçen bir hanımefendi anlattı. Hocam dedi, eş adayımla 6-7 aydır tanışıyoruz. Bu 6-7 ay içerisinde defalarca benden borç para istedi, verdim. Maddi durumumuz iyi olduğu için ben de rahatlıkla verdim. Sonra benim adıma kredi çekti. Bu da yetmedi. Gitti benim bir akrabamın adına kredi çekti. Onunla tanışmıştı çünkü bu süreçte. Ve bütün bunları da bizim imkanlarımız da olduğu için ihtiyacı var diye ben yardım etmeye çalıştım. Ancak zamanla çok olumsuz sonuçlarını gördük. Arkadaşlar şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Tanışma döneminde, söz döneminde, nişan döneminde eş adayınız sizden para istiyorsa, adınıza kredi çekiyorsa, akrabalarınız adına kredi çekmeye çalışıyorsa veya akrabalarınıza gidip onlardan borç para almaya çalışıyorsa kesinlikle burada iyi niyet aramıyorum. Kesinlikle burada bir kişilik sorunu vardır. Çünkü sizin evliliğinizin geleceğini tehlikeye atıyor. İnsan bir kere çekinir ya. Daha yeni tanımaya çalıştığın, yuva kurmaya çalıştığın kişiden para alarak kendi kişiliğini, kendi olgunluğunu, ağırlığını zarara uğratmış oluyorsun. Ve böyle bir kişi ilk defa sizden para istemiyor. Çünkü sizin akrabalarınıza kadar gidip para istiyorsa bunu bir meslek haline getirmiş demektir. Lütfen bu tür şeylere karşı uyanık olmanızı, bunu doğru değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Ayrıca da bu tür konularda asla maddi destek de bulunmayın. Çünkü daha sizinle aranızda bir sözleşme yok.